Yola çıkan yolda kalmaz.
Ne?
Yola çıkan diyor, yolda kalmaz. Bizim memlekette öyle.
Biz niye kaldık peki?
Yola çıkmamıştık ki.
Evet. Ne yapıyoruz burada peki?
Bir yerden bir yere ha babam gidip geliyoruz. Bu yola çıkmak değil.
Ulan şu kamyon bozulduğundan beri hepimiz cozuktuk. Topladım da gel. Kalır koy tutmanla kapat.
Siz bu kamyonu Angut Mehmet'e götürüversiniz ya. Kamyonun yetmez mi? Gider elbet. Endişeye mahal yoktu. E dövizi kayboldu verseydiniz de kamyonu. Köyde yalnız işler onlara kalırız. Hem kasabadan develer gelir bazı bazı. Ondan da birleştirmemiz gari. Bizim kasabanın meydanı pek büyüktür. Ha buna böyle yer bulduk mu? Bize.
Oo, gel gel! Basın hele ya, basın hele ya. Bozuk kamyonu buradan oraya nasıl götüreceğiz?
Kamyonu?
He?
Hey hey. Mümkün değil.
O zaman ne zaman?
Zengenin sesi güzeldir. Gel ver bakayım.
Ali dedim ağlama, kara gözlüm ağlama, hop diri diri dan diri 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 dom. Hey hey hey.
Angut Mehmet.
Çamacı o yanlar içine de tuttu, o yanlar ağlama tinto, ağlama, senin de kulağın ölecek. Çıkın dışarıya! Vurarlar çamacı, o yanlar içine ölecek. Neresi lan?
Abi baktım, yemin ederim tamir edilir gibi değil.
Ben bırak bırak oğlum oğlum, eşe basmış oğlum. Cevap.
Ah gurbet eli mekan etti. Dündar yarım.